Canlarını hiçe saydılar ve alevlerin arasına daldılar. Yanmasın diye evlerdeki ay yıldızı Türk bayraklarını topladılar. Yardıma koşan Azerbaycanlı itfaiyecilerin bayrak sevgisi tüm Türkiye'yi duygulandırdı.
Güzel güzel gel gel gel.
İşte o anlar ekranlarınıza gelmekte. Orman yangınlarında neredeyse artık bir hafta geride kaldı. Yangınları söndürme çalışmaları hızla devam ediyor tüm Türkiye'de. Türkiye'nin verdiği mücadeleye Azerbaycanlı kardeşlerimiz de duyarsız kalmadı. kırk bir itfaiye aracıyla birlikte iki yüzden fazla personel ilk yardıma koştu Türkiye'ye ve büyük bir bölümü Marmaris'te çalışmalarına devam ediyor. Azerbaycanlı itfaiyecilerin alevlerle yaptıkları mücadele hem meslektaşlarından hem de Türk halkından büyük takdir görmekte. Hisarönü mahallesindeki yangında görev yapan Azerbaycanlı itfaiyecilerin bayrak sevgisi ve hassasiyeti herkesi duygulandırdı. Alevlere teslim olan evlerde asılı Türk bayrakları yanmasın diye tek tek toplandı ve koruma altına alındı. Azerbaycanlı itfaiye eri Nail Gailov, ay yıldızlı Türk bayrağını bir an olsun elinden bırakmadı. Bayrak bizim her şeyimiz dedi ve Azerbaycan itfaiyesine komuta edenlerden Kamil Dünyamaliyev de yanan evden aldığı Türk bayrağıyla tek millet iki devlet mesajı verdi.
Bayraq bizim hər şeyimiz, onu yanmağa qoymayız. Türk xalqını seviyoruz. Daima yanındayız. Can Azərbaycan daima Türkiyənin yanında.
Evin içinə girdim. Ee, insan olduğunu baktım, insan yox idi. Bayrağı gördüm. Ee, bayrağı çıxartdım. İnsan necə önəmlidirsə, bayraq da o qədər önəmlidir. Türk, Azərbaycan bayrağı fark etməz. Türkiyə qardaşımız, Türk, Azərbaycan hər zaman qardaş olub, qardaş olacaq.
Türkiye her zaman.
Bu gün də son günümüzə, son canımıza qədər də Türkiyənin yanındayıq.
Türkiye.